Evet kıymetli dostlarım, bu akşamki birlik beraberlik adına düzenlemiş olduğumuz iftar yemeğinde hep birlikte arkadaşlarımızla, dernek e, yol arkadaşlarımızla burada toplanmış bulunuyoruz. Şu anda da aramıza katılamayıp, bizlerin arasında olamayıp da bizlere şiir gönderen e, bir kardeşimizin, bir arkadaşımızın, yol arkadaşımızın şiirini sizlere seslendireceğim şimdi. Kendisine teşekkür ediyoruz ve diyoruz ki Anadolu diyarı. Ankara'dır kalbi, İstanbul şah damarı. Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı. Çanakkale'de, Çanakkale'de döktük onca şehit kanları. Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı. Konya'da Mevlana, Söğüt'te Edibali, Bilecik'te filizlendi bir çınarın dalı. Dört bir cihanı sardı o çınarın kolları. Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı. Dile geldi dile Nevşehir aşıkları, Aydın'ın efeleri vuruyor kaşıkları. Tulum çalar, horon teper Rize uşakları. Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı. Bastığı yerlerde hala izi var izi, Malatya Serdarı, Cengaver Battal Gazi. Biz Türküz, biz Türküz cümle cihan iyi beller bizi. Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı. Neylesin Türk askeri, neylesin kalkanı, Yüce Allah koymuş yüreğine imanı. Bilmeyen var mı Fatih Sultan Mehmet Han'ı? Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı. Kim olma, kim olarak ölmek isterseniz diye sorsalar, Ulubatlı gibi bayrak elimden vursunlar. İsterim ki beni, isterim ki beni ay yıldızlı bayrağa sarsınlar. Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı. Türk balası iyi beller puslu dağları, mert bakışıyla eritir buzlu karları. Can feda eder de vermez bu toprakları. Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı. Yorgunluktan bitap düşmüş yüzlerce asker, bir ses duyulur, ya istiklal ya ölüm der. Gelmez bir daha Mustafa Kemal gibi lider. Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı.
Daha nice kurdu var, kaplanı aslanı, Alptekin, Babür Şah, Selçuk Bey, Batur Han'ı. Malazgirt'imi unutur, Malazgirt'imi unutur muyum Alparslan'ı? Tarih kokuyor tarih, Anadolu diyarı. Teşekkür ediyoruz. Enginlerin şairi Bekir Çavuk'a teşekkür ediyorum kardeşime buradan. Kendisine de iyi akşamlar dileklerimi sunuyorum. İyi akşamlar kıymetli dostlarım. Teşekkürler hepinize.
Ben duygusal şair İsmail Gökçe. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Atalarımızın doksan üç bin kişinin şehit olduğu Sarıkamış Destanı olarak bir şiir yazdım. Size takdim etmek istiyorum. Sarıkamış Destanı. Acı bir hatıradır milletimin gönlünde. Sarıkamış dediğin kapanmayan yaradır. On binlerce askerim şehit oldu bir günde. Bu aziz milletimin bahtı ise karadır. Sarıkamış dediğin yüreklerde yaradır. Rüzgarların dışında tüm canlılar susuyor. O gecede fırtına, kar ve tufan esiyor. Kar boran tipi burada sanki ölüm pusuyor. Yitirdiğimiz tarih asrı aşkın süredir. Sarıkamış dediğin yüreklerde yaradır. Ne diyeyim şimdi ben şu feleğin kastına? Karşı koymak mümkün mü zemherinin restine? Ölüm gecesi çöktü yiğitlerin üstüne. Dizilmiş Mehmetçiğim ard ardına sıradır. Sarıkamış dediğin yüreklerde yaradır. Ülkemde her bir fertte kanayan yürek yandı. Her Aralık ayında diller şehidin andı. O uğursuz gecede nefesler bile dondu. Ülkemin şehitliği kutsalımdır, buradır. Sarıkamış dediğin yüreklerde yaradır. Ey duygusal, unutma şehidini atanı. Yeni nesil ne bilir kar altında yatanı. Karşılıksız sevdik biz bu toprağı, vatanı. Acımı haykırırken hıçkırıklar naradır. Sarıkamış dediğin yüreklerde yaradır. Teşekkür ederim.
Bitireceğiz.
Elini uzat.
Partililere göre bu bir darbe değil. İşte siyasi
Evet, Sayın Başkanım, e, bugünkü etkinlikle ilgili neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Öncelikle değerli hemşehrilerimin ve Pamukkale Yörük, Yörük Türkmen Derneği mensuplarını ve misafirlerin mübarek Ramazan-ı Şerif'inden tebrik ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün bir aradayız, toplandık. Beraber iftar açacağız inşallah. Önce iftarımızı Allah kabul etsin diyorum. Ee, buraya gelen misafir arkadaşlarımızın Allah oruçlarını, ibadetlerini ve iftarını kabul etsin. Herkese tekrar bizleri onurlandırdı, şereflendirdi. Çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah bu iftarlarımızı geleneksel hale dönüştürmek istiyorum. Her sene bir araya gelelim, hem bir arada oturup sohbet edelim. Dayanışma, kaynaşma olsun diyorum. Tekrar katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. İftarımız şimdiden Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
Kıymetli dostlarımız, tekrar Deysat Başkanı olarak Sevgi Kuyucu ben. Ee, tabii ki on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni unutmuş değiliz. Birlik beraberlik adına düzenlemiş olduğumuz etkinliğimizde e, bir nevi Çanakkale Zaferi'nin de bir kurtuluşu e, simgemizi anmadan geçmeyelim dedik. Bu arada sizlere de Çanakkale türküsünü seslendirmek istedik. Evet, şimdiden keyifli dinlemeler efendim.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, oh gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, oh gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni, Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz Nişanlı, kimimiz evli, oh gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, oh gençliğim eyvah.
Böyle Çanakkale ülkemizi dert etmiş oluyoruz.